Selamun aleyküm. Hocam hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Çok kıymetli kurum yöneticilerimiz, emektar hocalarımız, Sakarya İmam Hatip Lisesi Mezunlar Günümüze hepiniz hoş geldiniz, sefalar.
أنا الفجر. ومن الليل فتهجد به نافلة لك أن يبعثك رب.
Bir milletin varlığını devam ettirecek en temel unsur iyi yetiştirilmiş, donanımlı, ahlaklı, erdemli nesillerdir. Eğitim bir milletin gelecek tasavvurunun ve hürriyet arzusunun odağında yer almaktadır. Din eğitimi ise insanın yaratıcısı ile toplum ve çevre ile olumlu ilişkiler kurmasını temin eden çok önemli bir idealin ifadesidir. Yapısı, müfredatı ve mezunları ile yakın tarihimizde Türkiye'mizin temel taşlarından olan İmam Hatip okulları, İmam Hatip ortaokulları, İmam Hatip liseleri büyük bir değer ifade etmektedir. Bu okulların varlığı ve devamlılığı din, toplum ve gelecek açısından büyük önem arz etmektedir. İmam Hatip okulları birer ilim, hikmet ve sanat öğretim merkezleri olduğu kadar aynı zamanda şahsiyet ve irfan mektepleridir. Dolayısıyla aziz milletimizin İmam Hatip okullarına teveccühünün sebeplerini doğru tespit etmemiz gerekir. İmam Hatiplere gönül verenlerin nasıl bir gelecek için gayret sarf ettiklerini, nasıl bir nesil için çaba harcadıklarını iyi anlamamız gerekmektedir. İmam Hatipliler maalesef bu ülkede bir dönem çok büyük zorluklar yaşadı. Ötekileştirme politikalarına, psikolojik baskılara maruz kaldı. Haklarından mahrum bırakıldı.
Medeni cesareti kırılmak istendi. Evet, zor zamanlarında bile vatanına, milletine, devletine ve değerlerine hizmetten geri durmadık biz İmam Hatip nesli olarak. Bu uğurda hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık. Hiçbir zaman hainlerin safında yer almadık. Yakın tarihimiz buna şahittir.